Arkadaşlar iyi geceler. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, sık sık videolar yapmak e, stabil piyasalarda e, pek de anlamı olmuyor. Zaten birçok videom var. E, grafiklerde çok büyük değişiklik yoktu. Ancak tabii bazı e, gelişmeler oldu. Özellikle bu savaşın e, bir sanki in, bir ara verilmesi ne diyelim. E, fakat e, savaşın tarafları var. O taraflar arasında bir konsensus henüz sağlanmış da gözükmüyor. Kaldı ki iki savaşan ülke Ukrayna ve Rusya'nın da e, görüşmeleri fasılalarla devam etmesine rağmen ortak bir noktada birleştikleri gözükmüyor. Bu son görüntülerin e, gerçekten katliam gibi görüntüler var. İşte iki taraf birbirini suçluyor falan. E, bu arada da yaptırımlar var. Yaptırımlarla ilgili özellikle Amerika'nın, İngiltere'nin ve Avrupa Birliği'nin, hatta birçok başka ülkenin de Rusya'ya karşı işte yaptırımları var. E, çeşitli kategorilerde. Yani bunları şimdi burada saymayalım ama e, en önemlisi e, rezervleriyle ilgili dışarıda bulunan, yani ülkenin Merkez Bankası'nın dışında bulunan rezervleriyle ilgili e, şu anda e, yasaklar var. E, yani onlara Rusya şu anda dokunamıyor. Buna karşılık o da e, ayın yirmi sekiz Mart itibariyle bir karar aldı ve kırk sekiz yıldan beri altın sisteminin terk etmiş olan dünyada ilk defa bir ilk yaşandı ve bu ilkeye göre ruble altın sistemine tekrar girmiş oldu ve altına bağladı ve sabitledi. bir gram altın beş bin ruble oldu. Bu yaklaşık olarak o günkü tarih itibariyle bin dokuz yüz otuz beş otuz yedi dolar gibi oluyordu ons bazında. Fakat e, bu geçtiğimiz perşembe günü zannederim e, iki bin elli dolara tekrardan e, yükselterek iki bin elli dolara fixlemiş oldu. Yani bu yaklaşık olarak bin dokuz yüz kırk yedi kapattığına göre ons altın iki bin elli aşağı yukarı yüz üç dolarlık bir arada arbitraj gözüküyor. E, tabii o, o ülke için gözüküyor. Tabii bunu niye yapıyor? E, kendisi şöyle bir karar aldı. Putin tarafından alınmış bir karar var. E, ve bu oylandı onların parlamentosunda da. Orada da şöyle bir durum çıktı. E, ödemeler, yani şimdi biliyorsunuz çok büyük miktarda emtia üreticisi, başta paladyum, altın ve gümüş olmak üzere bunların ödemelerini e, altın veya rubleyle yapılmasını istiyorlar ve bu sürecin de on beş Nisan itibariyle başlaması söz konusu. E şimdi bu, şok, bu şekilde Avrupa'da özellikle doğalgaz, yani enerji, petrol ve diğer emtiaların kullanılması yoğun olarak var ve bunlar e, bu ödemeleri nasıl yapacaklar? Dolar bazında yapamayacaklarına göre e, altın ve e, rubleyle yapmak zorundalar. E, ruble olmayınca altın olma olasılığı çok yüksek. E, o zaman da altına bir talep olması da kaçınılmaz duruyor. E, bu gerçekten çok önemli bir gelişme. E, tabii burada parite savaşlarını da getireceğini düşünüyorum. Sadece e, ruble dolar meselesi de değil. Yani diğer pariteler üzerinde de e, çok hareketli, dalgalı e, günler geçirebiliriz. Kaldı ki hepsinde enflasyon var. Ayrıca stagflasyon diye durum var. Stagflasyon biliyorsunuz hani gösterge olaraktan kısa vadeli faizlerin uzun vadeli faizleri e, geçip yukarı doğru üstüne çıkması, e, grafik üzerinde baktığımızda da yani kısa atıyorum iki yıllık bir faizin değerinin beş yıllık faizin üzerine çıkması, bu şekilde süreyi götürmesi, bu bir e, durgunluk işareti stagflasyon. Durgunlukta da enflasyon olduğu zaman en kötüsü ki bu Japonya'da aşağı yukarı yirmi beş otuz yıldan beri olan bir süreç ve e, bu durgunlukta e, yatırımcıların e, yatırım yapmaları erteleniyor. Çünkü enflasyon var. Enflasyonda para kazanmak çok zorlaşmış oluyor. E, kredi kullanmak zorlaşıyor. E, kredi faizleri yükseliyor. E, para kazanmak yani dolayısıyla gitgide zorlaştığı için e, dünyanın önünde bu bir handikap olarak duruyor. Kaldı ki bizim ülkemizde de son yirmi beş yılın e, muazzam enflasyon rakamları var. altmış bir nokta on dört açıklandı ki bu e, Merkez Bankası'nın gösterge faizinin on dört olduğu ve bizim gösterge tahvilimizin yirmi beş olduğu bir noktada e, negatif faizler e, hani akıl almaz boyutlarda. Bu şekilde bu e, tabii hükümetin bir beklentileri vardı. Bu beklentiler işte e, yüksek kur ile, yani kurda biliyorsunuz işte on beş civarında e, böyle bu şekilde ihracat yapıldığı zaman cari açığımızın kapanması söz konusu olacaktı. E, plan bu şekilde yürüyecekti ama biliyorsunuz ki e, uzun yıllar, ta Özal zamanı, hatta daha öncesinden de diyelim Demirel zamanından beri biz ithal ikamesine dayalı e, üretim yapan bir ülke olduğumuz için yarı mamuller e, hep ithal edildiğinden e, her zaman e, üretimin neredeyse yarısı dışarıdan geldiğinden e, Ya dengede kalıyor. Bir de biz enerji üretim, petrol, yüksek miktarda petrol ürettiğimizden turizm gelirlerimiz olsa bile onları tam karşılayamadığından sürekli cari açık veren bir ülkeyiz. Hani burada istenildi ki cari açık kapanır dendi ama yarı mamul malı hala üretmiyoruz. Yarı mamul üretmeyince ithalatımız gene sürekli, yani ihracat artıyor ama ithalatımız daha da fazla artıyor ve şu anda üç aylık bazda yirmi yedi milyar dolara yakın cari açık verdik ki bu hani yıllık baza bunu götürürsek yani korkunç boyutlara çıkabilir. Yani böyle bir sıkıntı var. E bu arada bir de e, kur korumalı bir mevduat sistemimiz var. İşte üç aydan beri yapılıyor. İşte yaklaşık on üç civarında, on iki buçuk on üç civarından başladı. E şu anda on beşe geldi. E bu da ne kadar sürdürülebilir? Yani burada da bir, bir sıkıntı var. Çünkü onun yerine bir alternatif bir argüman çıkması gerekiyor ki e, bu sıkıntılı diyeceğim, ileride büyük sıkıntılara neden olabilir. E, ödemeler açısından, çünkü o aradaki rakam, yani şöyle de bir durum var. Hani konudan konuya geçer gibi kısa bir zamanda anlatmak istiyorum, çok da uzamasın diye. Ee, eğer biliyorsunuz D X'ye yüz değerine çok yakın yerde D X'i, dolar endeksi, yani eğer bu yüz değerinin üzerine çıkıp da ki ben yüz beş, yüz altı, yüz yedi noktalarını bekliyorum önümüzdeki süreçte. Eğer böyle bir şey olursa e, doların da bir atak içerisine girmesi söz konusu olur ki o zaman e, zaten aradaki primler yükselecektir. Yani bunun, yani dolar eğer atıyorum mesela on sekizi geçip yirmiye, yirmi bire, yirmi ikiye yani giderse ne olacak? Yani çünkü ucu açık bir durum. Yani doların üzerinde baskıyı şu anda işte kur koruma yedi yüz elli milyarı e, aşmış durumda. E, ama insanlar oradan nemalandıkları için buna şu anda e, dolara bir talep fazla da olmuyor. Ama dışarıda dolara bir hareket gelirse o zaman nasıl bir süreç yaşarız? Kaldı ki şimdi bir de altın meselesi çıktı ki zaten e, gene hükümetin almış olduğu e, altınla e, toplama e, sistemi şu anda pek başarılı gibi durmuyor. E, yani acaba oradan da bir altın e, toplayıp hani onu ekonomiye kazandırmak e, arzuları vardı ama şu anda o pek de başarılı olmuş gibi durmuyor. Belki ileride olabilir. Onu şu anda bilemiyorum ama şimdi şöyle bir şey var. Eğer Rusya bu altına dayalı ruble sistemi, yani parasal sistemine altına bağladığı zaman, sabitlediği zaman e, diğer ülkeler bundan e, dolayı e, sıkıntıya düşebilir ve dolayısıyla altına talep olur. Altın yükselince kimse altını bozdurup da e, yani böyle faizle falan filan ilgilenmeyebilir. Tabii bu önümüzdeki sürecin bir konusu. E, şimdi e, yaklaşık dokuz dakika oldu. Bu şekilde anlatıyorum. Hani kısa kısa e, geçmeye çalışıyorum. Tabii bence e, yani hafta önümüzdeki haftalara damga vuracak en önemli konu kur savaşları olacak gibi. Kur savaşları gerçekten ülkeler arasında çok ciddi e, çatışmalara neden olabilir. Yani ille bunu bir e, fiziki çatışma olarak düşünmeyin. Yani aralarında işte gümrük duvarları konur vesaire. Zaten biliyorsunuz e, bu pandemi süreci ki hani bitecek deniliyor falan. Çin'le Amerika arasında bu konuda bir sürü e, kararlar alındı. Kaldı ki İran'la ilgili de sıkıntılar var. Biliyorsunuz nükleer anlaşma yapma durumundaydılar işte İran, ama İran'ın lideri e, biz kesinlikle nükleer e, imalatımızdan vazgeçmeyeceğiz diye bir açıklamada bulundu. E, bu da işin ayrı bir yönü. Başka ülkeler arasında da sıkıntılar var. Orta Avrupa'da da sıkıntılar var. Tabii yani bunlar çoğalabilir. Tabii bu riskler konjonktürel bakımdan arttıkça e, altın açısından da e, güvenli liman olgusunu gündeme getirecektir. Zaten getiriyor. E, önümüzdeki süreçte biliyorsunuz bizim bir beklentimiz var. O tamamen teknik analiz e, kurallarına göre yapılmış bir çalışma. O tutar veya tutmaz. Yani birçok kişi bazen beni ya hocam nasıl olacak işte üç yüz dolar sen iki bin üç yüz yirmi üç verdin, işte on beş e, günümüz var. Yani gün olaraktan saydığımızda aşağı yukarı yirmi sekizine geliyor ki ben orada bir opsiyon koydum. Yani yirmi biri tam böyle motomot gününde e, olmasın diye hani biraz bir haftalık bir süre tanıdım opsiyon olaraktan. E, yani ayın yirmi sekizi de olsa şimdi üç yüz dolar olur mu buradan? E, yani bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ben, ben bilsem zaten e, hep beraber bekliyoruz. Olursa olacak. Ama şöyle söyleyeyim. Diyelim ki e, Nisan ayında olmadı. E, Mayıs ayında olma olasılığı da var. Yani şimdi zaten grafik üzerinden de göstereceğim. İsterseniz oraya geçelim uzatmadan. Hemen oraya geçelim. Şöyle alayım ben kendimi şuraya. Bakın gene o daha önceki videoda, sabah paylaştığım videoda da var. Bu aylık bazda e, ons altının e, grafiği. Şimdi aylık biz orada Şubat ayını yapmıştık. Şimdi bakın o buradaydı. Şimdi burada bu Mart ayı geldi ve Mart ayında biliyorsunuz iki bin yetmişi yaptı. Şimdi de buradayız. Nisan ayındayız. Şimdi burada en düşük kaçı görmüş? bin dokuz yüz on beşi görmüş. E buradan e, üç yüz dolar aşağı yukarı bizim Verdiğimiz hedefe geliyor. Burada baktığımız zaman yüzde on sekizlik, yüzde on yedilik barlar var. Mesela burada var, şurada var. Ha, olur mu? Şimdi özellikle elli yıldan beri olmayan bir şey oldu. Yani Putin'in bu şekilde parasını altına e, sabitlemesi çok önemli bir olgu. E tabi burada Amerika'nın dünya parası şu anda bütün e, alışverişler yüzde seksen oranında e, dolarla yapılıyor. Yani arada euro ile falan da var ama yani esas burada e, özellikle enerji piyasalarında dolar geçerli. Her bütün hesaplar dolar üzerinden yapılıyor. E şimdi burada altın sistemi gelirse Çin'de mesela Şangay'da bir altın borsası alternatifi kurma durumunda. E burada Hindistan da bunları destekliyor. Biliyorsunuz Hindistan da çok büyük miktarlarda altın tüketen bir ülke. E şimdi altın üreticileri, altın tüketenler işte burada bir taraf olma durumları söz konusu. E, dolayısıyla önümüzdeki günlerde çok hareketli e, günler, saatler geçirme olasılığımız çok yüksek. E, dolayısıyla burada da e, bu hareketin çok hızlı ve spekülatif olma ihtimali var ki bakın ben şuraya bizim hedefimizi de koydum. Şu üst nokta bizim iki bin üç yüz yirmi üç noktamız. Yani bu şurada, yani bu diyelim ki bu ay buraya geldi. Hani Mayıs'ta da yani buraya gelme olasılığı yani ben çok yüksek görüyorum. Niçin? Bakın burada R S I'miz yukarı gidiyor. Yani teknik gösterge olaraktan en önemli gösterge bu. E burada bakıyoruz Elliott osilatörümüz var. E bu da bakın yukarı dönmüş. Yani bunlar destekliyor. Şimdi bir fiyat kaldı. E şimdi bu yani bu karardan sonra fiyatın bakalım bu gece nasıl açılacak? Saat iki civarında açılacak. Nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Siz zaten benden çok merak ediyorsunuz. Ama bakın arkadaşlar, bu iş sabırla oluyor. İlle benim yaptığım, ben burada on iki yıldan beri analiz yapıyorum. Bazen yüzde yüz tutuyor, bazen de yanılabiliyorum. Ama bu yanılgım yani, e, zaman bakımından yanılabilirim. E, değer bakımından yanılmam. Yani şunu söyleyeyim. Yani çok önceki yıllardan beni takip edenler, on iki yıl oldu arkadaşlar. on iki yılda hani buralarda ben kesinlikle kimseye altın falan, e, önermedim. Yani çünkü bakın bu gözüküyordu. Ama burada öyle bir şey gözükmüyor. Yani burada bu hareketin yukarı, çünkü çanak hareketi tamamlandı. Kulpunu yaptık ve bu şu çanağın, bakın şuradan, şuradan şuraya kadar olan çukur yüksekliği kadar bu yukarı gidecektir. Bu da yaklaşık olarak, hani ben şimdi telaffuz etmek istemiyorum. Buraya bunu koyarsak bu, e, üç bin doları rahatlıkla geçer. Zaten bakın şurası bile üç bin iki yüz elli. Yani şurası yani şuradan daha az. Yani bunu birazcık daha böyle aşağıya doğru indirecek olursak yani üç bin beş yüz dolar yani ka-, kaç zamanda görür? Yani, e, üç ayda da görebilir, altı ayda da görebilir, iki senede de görebilir. Ama şimdi bin dokuz yüz üç bin beş yüz bu dolar bazında bir kazançtır. Onu da antiparantez söylemek durumundayım. Bekleyip göreceğiz. Bu durum yaklaştıkça benim bu videolarım da daha artacaktır. Yani o, o bakımdan endişeniz olmasın. Bu video şeyleri de, grafikleri de daha yine eskisi kadar e, çok paylaşacağım ama şu anda bununla yetinelim. Gümüş çok soruluyor. Gümüş de var. Gümüşü de çalıştım. Onu da göstereyim. O da bakın şöyle. Yine onu da aylık bazda yaptım. Ons gümüş. Ama bir dakika. Bu pardon, bunu da çalışmışım. Hadi bunu da söyleyeyim. Bakın bu da ons altının rubleye göre aylık bazda e, pozisyonu. Görüyorsunuz iki bin on bir senesinden beri bu da buraya gelmiş, tam direnç noktasının üstünde. Yani e, altın rubleye karşı da değer kazanacak. Burada o gözüküyor. Teknik olarak bu, bu şekilde. Bunu hangi sebeplerle olur, nasıl olur, onu da hep beraber yaşayacağız, göreceğiz. Zaten sürekli bir kararlar alınıyor. Zaten altına sabitlenmesi en önemli karar. Onun için altın yükseldikçe ruble de değer kazanacak ama altın daha çok kazandıracağı için rubleye göre burada öyle gözüküyor. E, bu grafikte bu şekilde. E, şimdi e, buradan gümüşü de yapalım. E, ben onu da yaptım zannediyordum. Biraz aceleye geldi. E, ben bu konuda <laughs> özür diliyorum. E, şöyle yapalım. E, şimdi şöyle yapalım. Ya şu anda kapalı bir tek Bitcoin ve türevleri işlem görüyor. O yüzden ondan da pek fazla ilgilenmiyoruz. Zaten o geriledi. Şimdi bunu da aylığa getirelim. Hmm, evet, bir saniye. Evet. Şimdi burada bakar bakacak olursak şöyle trendi çizelim. Ben kendimi şuraya biraz aşağıya doğru alayım. Daha rahat görelim. Şuradan da bunu bu şekilde çizecek olursak bakın o da yani sıkışmış. Şöyle şuradan aşağıdan da çizelim. Yani bu grafik ay bazında arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi.
E, gümüşün de yani, e, saatleri, günleri sayılı diyebilirim. İşte buradan gözüküyor. Burası iki bin on bir yılı. Yani iki bin on bir yılından beri burada bir çanak hareketini geciktiriyor. Yani bu çanağı tamamladığı zaman zaten otomatikman kırk yedi dolarda. Bu bir anda da top yapabilir. Bakın burada yüksek barlar var. Yani iki bin yirmide bakın görüyorsunuz üç altı ay sürekli yükselmiş. Burada da mesela var bakın iki bin dokuzda yapmış üç beş ay, bir ay gevşemiş, sonra üç ay daha yükselmiş. E burada da bunları neden yapmasın? Yani sabırla bekleyeceğiz. E şimdi buradan yirmi dört dolara göre elli dolar, dolar bazında yüzde yüz bir kazancı gösteriyor. Yani ille olur mu? E bana göre yani grafikler her zaman çanak hareketlerini tamamlarlar. Bakın burada da var bir çanak hareketi yapmış. Burada tekrar yapmış bir yukarı, tekrar yapmış. Sonra bu iki bin sekiz krizi ve sonra oradan da iki bin on bire bu inanılmaz hatanı yapmış. Nereden yapmış bakalım. Yani sekiz dolardan elli dolara çıkmış. Yani muazzam bir şey bu. Yani iki senede, üç senede. E, dolar bazında kazanç arkadaşlar bunlar. Türk parası bazında değil. Ha diyeceksiniz ki bundan sonra doların saltanatı acaba sallanır mı? Amerika bu, bu işi ne yapıyor? Şimdi orada artık onlar aralarında e, konuşacaklar. Bunlara bizim şu anda herhangi bir yorum yapmamız çok zor. Yani ülkeler e, diyorum işte o yüzden kur savaşları illaki olacaktır. Çünkü burada e, ilk ateşi Rusya yapmış oldu. Altına bağlamakla parasını. Bakalım diğer ülkeler nasıl bir buna karşı hareket yapacaklar. Hep beraber izleyip göreceğiz. Evet, e, şimdilik bu akşam bu gece bu kadar olsun. Biraz geciktim, ben özür diliyorum. E, öğleden sonra demiştim. E, eğer kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Başkalarına da söylemeyi, hatırlatmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.